Merhaba Scroll izleyicileri, CeBIT turumuz devam ediyor. BenQ standındayız ve oldukça ilginç bir ürün var. Bu ürün BenQ'un LW61ST adlı bir projeksiyon cihazı. Bu cihazın en büyük özelliği Blue Core Laser teknolojisine sahip olması. Zaten bunu BenQ böyle tasarım olarak da mavi gösterdi. Yani böyle mavi tasarımlı projeksiyon gördüğünüz zaman bu Blue Core Laser anlamına geliyor. Burada şimdi şöyle bir şey var. Işık kaynağı olarak lazer teknolojisini kullanıyor. Bu ürün bir DLP projektör ama ışık kaynağı olarak lazeri kullanıyor. Burada şöyle bir avantaj var. Buradaki ışık kaynağı 10.000 ile 20.000 saat arasında dayanabiliyor. Bunu biliyoruz. Lambalarda bir pil, bir ömür vardır. Bu lamba ömrü bittiği zaman değişmesi gerekiyor. Şimdi 20.000 saat ne anlamına geliyor? Günde 8 saat bir projeksiyon yaptığınız zaman bu 10 yıl anlamına geliyor. 10 yıl sonra zaten teknoloji de eskiyor. Yani 10 yıl bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hiçbir lamba değişmeden. Şimdi baktığımız zaman oldukça yüksek çözünürlüğe ulaşabiliyor. 1280 x 800 çözünürlüğe ulaşabiliyor. Ve 2000 ANSI lümen bir parlaklığa sahip. Ürün üstünde HDMI girişi var. Çeşitli farklı girişler de var. Diğer bir özelliği USB girişleri var ve bu USB'de bir kablosuz hale dönüştürebiliyorsunuz. Burada bir iPhone'la bu ürünü, iPhone'daki herhangi bir sunumu buraya da yükleyebiliyorsunuz. Zaten BenQ bunun için bir uygulama yaptı. Bu uygulama yüklediğiniz zaman herhangi bir şey, yani bir Word dokümanını veya bir PowerPoint dosyasını buraya aktarabiliyorsunuz. Şimdi Blue Laser'ın şöyle de bir avantajı var. Güç tüketiminde oldukça cimri. Burada farklı modlar var. Mesela Eco modu var. Mesela hoca bir şey anlattığı zaman, ders anlattığı zaman bir anda Eco moda basıp ekranı karartabiliyor ve buradan direkt 200 watt'tan 70 watt'a düşüyor. Diğer bir özelliği, normal DLP projeksiyonlara baktığınız zaman 250 watt çekiyor bu tarz bir ürün. Bu teknolojiye sahip olduğu için bu 200 watt çekebiliyor. Ayrıca bu lazerin güç durumunu siz kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Şurada artı eksilerle ortamımız karanlıksa çok fazla parlaklığa ihtiyacınız yok. O zaman parlaklığı, yani güç durumunu düşürebiliyorsunuz. Parlaklık da otomatik düşüyor ve burada ciddi bir güç tasarrufuna sahip olmuş olabiliyorsunuz. Turumuz devam edecek. Şimdilik bu kadar.